Günaydın arkadaşlar, canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de sorarsanız arkadaşlar, ben de iyi diyeyim, iyi olayım. <laughs> Canım sıkkın. Ee, kendi kendime canım sıkkın arkadaşlar. Bugün, bugün yatarken aklıma şöyle geldi. Çok kilo aldım arkadaşlar. Ee, dedim bir gideyim doktora, muayene olayım, kan değerlerimi ölçtüreyim diye dahiliye doktoruna gideyim dedim. Saat beşte kalktım. Ee, hazırlandım. Yola çıktım arkadaşlar. Randevusuz. Randevusuz oradan sıra alayım, muayene olayım dedim. Erken kalktığım amaç da o. Ondan sonra arkadaşlar, canlarım, hastaneye gittim. Buradan taksi tuttum erken gideyim diye. Sırayı erken alayım diye. Randevum yok ya, o yüzden. Hastanenin içine varınca görevli sordu. Hastanenin içi de bomboş. Hiç kimse yok. Aklıma da gelmiyor neden boş diye. Ee, görevli sordu. <laughs> Ne için geldin dedi, abla dedi. Ben de dedim ki ben muayene olacağım, sıra alacağım dedim. Ee, görevli dedi ki randevun var mı dedi. Ben de yok dedim, randevusuz gittim, geldim dedim. Buradan sıra alacağım dedim. Ablacığım dedi, o dedi sistem dedi kalktı. Hastalıktan dolayı, bu virüs hastalığından dolayı dedi. Randevusuz dedi artık dedi hasta muayene yapmıyorlar dedi. Geri Sultan döner. Üzüldüm. Geri yola düştüm arkadaşlar. Gelirken de taksiye binmedim. Tabii ki artık acil bir işim yok. Dolmuşu bekledim, dolmuşla geldim. Üzülerek geldim ama. Keyifli keyifli gittiydim işte. Üzülerek de geri geldim. Niçin derseniz kilolarım için. Çok kilo aldım arkadaşlar. Acayip kilo aldım. Artık bu kilolar beni çok rahatsız ediyor. Ee, nasıl diyeyim? Yürürken yürüyemiyorum. Ee, terler içinde kalıyorum arkadaşlar. Nefesim daralıyor, tıkanıyorum. Ee, nasıl diyeyim? Çalışırken çok zorlanıyorum. Aşırı zorlanıyorum ki. Ondan sonra neyse dedim kendi kendime gece yatarken bir karar aldım. Eşimin de haberi yok. Sultan sen kalk, sabah yola düş, hastaneye git, muayene ol, kan tahlillerine falan baktır diye. Böyle bir karar aldım kendi kendime. Ondan sonra gittim, <laughs> elim boş döndüm geri.
Ee, dahiliye doktoruna gitti, gidecektim. Dahiliye doktoru da tabii diyet listesi doktoruna gönderiyor. Eskiden de gitmiştim arkadaşlar, canlarım benim. Ondan sonra bugün dedim bu işlemlerimi yaptırayım dedim. Diyet doktoru da dedim bana bir liste, bir diyet listesi verirse dedim uygularım dedim. Kendi kendime uygulayamıyorum arkadaşlar. Başlıyorum, başlıyorum birkaç gün yapıyorum, tekrar yapamıyorum. Aşırı, aşırı bir yiyorum. Aşırı ekmek yiyorum. Devamlı ekmek tüketiyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Benim bir de şöyle triyotlarım, triyot mu diyorlar, ne diyorlar işte onu da dilim dönmüyor da. Triyotlarım çalışmıyormuş. Biraz ben ondan şey diyorum. Belki ondan olabilir diye. Ama aşırı yemek yiyorum ben. Aşırı. Ekmeği çok tüketiyorum. O yüzden bu kilolar bana fazla geldi. Canlarım benim. Bilmiyorum ne yapacağım. Ne çarşıya gidebiliyorum arkadaşlar, ne pazara gidebiliyorum. Böyle e, işe çok zor gidiyorum. İşe çalışıyorum. Eğer o mecburum da olmasın evden dışarı çıkacağım gelmiyor. Ee, dışarıya çıkmak. Eşim bana diyor ki haydi gezelim evde kaldığım günleri. Çarşıya pazara gidelim diyor. İşte şuraya buraya gidelim diyor. Gerçekten evde kaldığım günlerde kesinlikle müsait olduğum zamanları gidemiyorum. Eşim de üzülüyor ben gitmeyince canlarım. Bilmiyorum, bu kiloyla başım dertte. Bir yıl daha böyle olmuştum arkadaşlar. Şimdi şu anda kilom nasıl? Kaç kilodayım? yüz kiloyu geçtim arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Gerçekten yüz kiloyu geçtim. Tabii yüz kiloda obez, obez mi? Obez aşıyor. Obeze doğru gidiyor. Nasıl atacağım bilmiyorum bu kilomu canlarım benim. İnşallah randevu almaya çalışacağım. <laughs> Randevu almaya çalışacağım. Randevuyu alırım. İnşallah giderim arkadaşlar. O diyet, diyet doktoruna da gideceğim. Dahiliye de gideceğim arkadaşlar. Kan değerlerimi ölçtüreceğim. Acaba neden? Şeker mi var? Bilmiyorum. Çok yemek yiyorum arkadaşlar. Aşırı. Durmadan yiyeceğim geliyor. Ekmeği aşırı tüketiyorum. Çok üzülüyorum. Kendi sağlığım için arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağım, ne diyeceğim. Bu derdim kiloyla yürüyemiyorum asla. Çok zorlanıyorum. yüz kilo da az değil arkadaşlar. Çok üzülüyorum.
Kendim elli yaşındayım. Bilmiyorum yarın daha yaşlandıkça daha kilo daha fazla alırım diye korkuyorum. Kalkamam diye korkuyorum. İnşallah bu kilolarımı atarım arkadaşlar. Canlarım benim. Ee, doktora da gidince, diyet doktoruna da gidince inşallah o diyet şey, sistem şeyini de verince yine paylaşırım sizlerle. Canlarım inşallah zayıflamaya yol alır. Ne diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Üzüldüm. Kilomu da göstereyim. Bakın bir çok kiloluyum arkadaşlar. Aşırı kiloluyum. Şöyle. Gözüküyor mu? Bak. Aşırı. Çok üzülüyorum. Canlarım. E, daha nasılsınız? İyi misiniz canlarım benim? Böyle işte benim bugün moralim çok bozuk. Her zaman böyle kafamı takıyordum da. Bugün daha fazla takmışım kafamı. Doğru hastanenin yolunu boyladım ama o da işe yaramadı. Bilinçsiz olarak gittim tabii ki, randevusuz olarak gittim. Onu da muayene olamadım. İnşallah bugün randevumu alırım. Hangi güne verirseler o randevuyu da inşallah muayene olabilirim. Arkadaşlar ben de tabii ki astım var, zatürre var arkadaşlar. Akciğerlerimden de rahatsızım. Korkuyorum da hastanelere de fazla gitmek istemiyordum. Ama kararımı verdim artık, yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Gitmek şeyindeyim, isteğindeyim artık. Bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim. Arkadaşlar bana destek olursanız çok memnun olurum. Canlarım benim. Abone olursanız çok memnun olurum. Desteklerinizi de bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.